Merhabalar. Bu videoda alarmlara ses dosyası eklemeye çalışacağız. Daha sonra gelen alarmı input olarak kabul edip ona göre e, buna bir cevap oluşturup ileteceğiz. Ve son olarak da raporlamayı göstereceğiz. Hem ekranda hem de hard diske olmak üzere iki farklı raporlama var. İlk başta alarmlarla başlayacak olursak ses dosyası eklemek için e, buradan Tools'tan Computer Setup Editor'e giriyoruz. Ardından burada alarmlar gözüküyor. Buraya üç adet ses ekleyeceğiz. Onun için alarma tıklıyoruz. Section kısmı alarm. Parametre sound bir yazıyoruz. Ardından e, ses dosyasını seçmemizi isteyecek. Buradan da yerel C üzerinden Windows'a giriyoruz. Ardından Medya'yı buluyoruz. Buradaki ses dosyalarından herhangi birkaç tanesini seçeceğiz. Birincisi bu olsun. Bunu ekliyoruz. Sound bire gözüküyor. Ardından iki ekleyelim. Yine aynı kısa yoldan Windows'a girip Medya'dan burada çan koyalım. Bunu da ekliyoruz. Ve Sound üç. Bunu da uyarıyı koyalım. Ses dosyalarımızı ekledik. Ee, şimdi buradan çıkıyoruz. Ardından şimdi bu sesleri alarm kategorisinden kategorilerimize ekleyeceğiz. Birinciye bir numaralı sound ekliyoruz. İkinciye iki, üçüncüye de üç. Seslerimizi kategorilere ekledik. Bu kategoriler e, bir önceki videoda atamıştık demek alarmlarını. Dijital, analog ve advanced ayarlar alarmlardı. Ardından e, communication kısmına geliyoruz. Burada alarm server'e basıp e, F iki tuşuna basıyoruz. Burada Publish Alarm Properties kısmı olsaydı onu tikleyip çıkacaktık. Bu versiyonda olmadığı için bunu kapatıyoruz. Ve I O Device'e gidiyoruz. Bu gelen alarmları input yapmak için. Bu ekranı F iki yaparak küçültüyoruz. Ve buraya yeni bir device ekliyoruz. Adı alarm device olacak. Numarası on iki. Protokolü Generic olacak. Generic. Port name'i de bu şekilde kalacak. Bunu ekleyeceğiz. Bunu da ekledikten sonra Tools kısmından Computer Setup Wizard'a giriyoruz. Buraları ilerledikten sonra Event Setup kısmına gelip buradaki valve'in üstünde bir kutucuk daha çıkması lazım. O kutucuğu da işaretleyip e, devam ediyoruz. Ben de o kutucuk çıkmadan da program çalışıyor. O yüzden bir problem yok. Pack edip compile edelim. Ardından program çalıştıralım. Alarmlara giriyorum. Aktif alarmda hiçbir şey yok. Ses karmaşası olmaması için. Şu an bütün alarmlar enable'da. Daha önceden almıştım. Ee, ilk önce kendimiz yetkili yapmamız lazım. Şimdi tek tek alarmları aktif ediyorum. Ses geliyor mu bilmiyorum ama ben duyabiliyorum. Umarım geliyordur. Diğerlerini alalım. Bu da çalışıyor. Alfas dedik. Diğeri hangisi acaba? E T I mı? Sanırım aktif olmadı. Hata vermedi. Diğerini bulamadım ama bu da çalışıyor yani. Evet. Bu şekilde alarmlarımız sağlıklı bir şekilde çalışıyor. Şimdi ise bekleme tüpünün altına, buradaki e, metrenin altına yazı yazdıracağız. Bunun için text sürüklüyoruz. Buraya bir şeyler yazacağız. Normal sıcak. Çift tıklayıp içine giriyoruz. Buradan center yazıyı da bir tık büyütelim.
Tamamdır, ideal oldu. Ardından sağ tarafta e, Display Value'ya giriyorum. Buradan Multi-State'e girip bunu durumlara göre koşullara bağlayacağız. Burada A koşulu için H T A nokta H or H T A nokta H H yazıyoruz. Yani holding tüpü yüksek sıcak veya çok yüksekse A koşulu devreye girecek. B koşulda düşük sıcaklık için, o da high değil low olacak ve low low olacak. Bu da düşük sıcaklık için. C koşulu yok. Bunu siliyoruz ve aşağı geçiyoruz. A ve B sıfırsa normal sıcaklık yazacak. Ee, A bir B sıfırsa yani yüksek sıcaklıksa yüksek sıcaklık yazacak. Ardından e, A sıfır B bir ise yani yüksek sıfır düşük bir ise düşük sıcaklık yazacak. Her ikisi birdense böyle bir durum olmayacağı için burada hata olmak var demektir. O yüzden sistem hatalı yazacağız. Bunu uyguluyoruz. Ardından bunları renk atamak için View kısmına gelip yine Multistate'e geçiyoruz. Ve bu koşulları tekrar buraya yazıyoruz. C'yi tekrar siliyoruz. Ve şimdi renklerini atacağız. Eğer A B sıfırsa yani normal sıcaklıksa siyah yazsın. Eğer sıcaksa, yüksek sıcaklıksa A bir B sıfırsa kırmızı siyah. A sıfır B bir ise yani düşük sıcaklıksa mavi. Her iki durumda da sıkıntı varsa, sistem hatalıysa sarı, sarı ve siyah yaksın. Uygula deyip gözüktüğü gibi şu an düşük sıcaklıkta. Bunu arttırırsak normal sıcaklık, yüksek sıcaklık hepsini gösteriyor. Sıradaki adım raporlama. Ekranda görmüş olduğumuz verileri sabit diske yazdıracağız. Bunun için ilk olarak device kısmına geliyoruz. System, buradan device.
Çift tıklayıp giriyoruz. Burada name'e past log yazacağız. Pastörizasyon. Format kısmı boş olacak. Burayı siliyoruz. E, data, şey, file name kısmına ise yine dataya kaydedecek ama isim farklı olacak. Pastörizasyon report nokta R T F. Yine A S C dev olacak ve tek dosya olması için no files'e eksi bir yazıyoruz. Bunu ekliyoruz. Ekledikten sonra edit'e basıyoruz. Buraya bir sayfa açılıyor. Buraya istediğimiz raporu yazacağız. Süt pastöri pastörizasyonu raporu yazalım. Bunu dilediğimiz gibi şekillendireceğiz şimdi. Sağ köşeye tarih zaman yazdıralım. Küme paranteziyle tarih için date yazıyoruz. Ardından küme parantezini kapatıyoruz. Ve zaman. Zaman içinde yine aynı şekilde küme paranteziyle time yazıyoruz. Bu da birinci elemanım olduğu için bir yazıyorum. Küme parantezini kapatıp devam ediyoruz. Ardından yazdıracağımız şeyi yazıyoruz buraya. Sıcak su vanası. Bunun için altına bir script oluşturacağız. Script için C code yazıyoruz. Ve ardından kodunu yazıyoruz. Eğer eğer sıcak su vanası bir ise açık yazacak. Değilse Kapalı yazacak. Ardından end ile bu script'i noktalıyoruz. Ee, script'i değil, C kodu noktalıyoruz. Script içinde tekrar bir küme paranteziyle end yazacağız. Bu script'in sonu. Ardından buraya rapor tamamlandı yazalım. Ve bunu ortalayalım. Ardından tekrar bir C kod ekliyoruz. Buna da aşağıda yazdırmak için e, prompt, prompt yazdıracağız. Prompt sol alt kısımda gözüken yazılardır. Rapor tamamlandı yazıp bunu da yine küme paranteziyle end diyoruz. C kodumuz buraya yazdığımız e, C kodumuzun tamamlanması için. Ardından bunu kaydedip kapatıyoruz. Şimdi bu rapor için bir de sayfa oluşturmamız gerekiyor. Onun için ise buradan page kısmından Create a new page deyip Tab Style'dan normali seçiyoruz. Ardından bunu kaydediyoruz. Başına ünlem gözükmemesi için R T F alt çizgi file yazıp OK diyoruz. Az önce yazdığımız C kodu çağırmak için buradan C code object'den çekip sol kenara ekliyoruz. Ardından Access kısmına gelip buradaki sayıyı bakıyoruz. Sayımız beş yüz ikiymiş. Bunu bir yere not alıyoruz. Sayıyı not alıp tamam deyip çıkıyoruz. Boş bir yerde sağ tıklıyoruz. Page Properties'e gidiyoruz. Ardından Events'a girip On Page Enter, yani bu sayfayı açtığımızda ne olacağını seçiyoruz. Ardından Insert Function'a gelip buradan Page Rich Text seçiyoruz.
Page Rich Text File seçiyoruz. Buraya az önce yazdığımız numarayı yazacağız. beş yüz iki. Ardından S file name'e tırnak içinde dosyanın e, kayıt olduğu yeri yazacağız. Tırnağı kapatıyoruz. E, Nmode kısmına ise dosyanın salt okunur olması için sıfır yazıyoruz. Herhangi bir oynama yapılmayacak. N-height ve width height da dosyanın boyutları beş yüze sekiz yüz olacak. Ardından bunu uyguluyoruz. Compile edip çalıştırıyoruz. Yukarıdan login diyerek yetki alıyoruz. Ardından burada Page, Trends, Alarms ve Tools butonları var. Buraya bir buton daha ekleyeceğiz. Bunun için Tools'a girip Admin Tools diyoruz. Ardından Configure, Configure menüye basıyoruz. Burada e, butonlar var. Generic'e sağ tıklayıp New Button diyoruz. Ardından bu butona raporlar adını veriyoruz. Raporlar. Sonra bu raporlara sağ tıklayıp New Item diyoruz. Buraya da rapor al ismini veriyoruz. Tekrar sağ tıklayıp bir New Item daha koyup buraya da rapor rapora bak yazıyoruz. Şimdi rapor ala sağ tıklayıp Edit Item diyoruz. Buraya Action kısmına soru işareti, Report boşluk paste yazıyoruz. Pastörizasyon. OK diyorum. Rapora baka edit item deyip bunun action kısmına da ünlem R T F alt çizgi file deyip OK diyoruz. Ardından kaydedip geri geliyoruz. Bakın burada raporlar oluştu. Rapor al dediğimizde sol altta rapor tamamlandı yazıyor. Fotoğrafından dolayı gözükmüyor olabilir. Rapor al dediğimiz zaman rapor ala bastığımız zaman rapor tamamlandı yazıyor. Raporlara bak dediğimiz zaman sıcak su vanası açık, rapor tamamlandı. Süt pastörizasyonu raporu hepsini bu şekilde saat ve tarih şeklinde yazıyor. Bu rapor sayfasını aşağı ve yukarı kaydırmak için yanına buton koyacağız iki tane. Bunun için Path Symbol seçip buraya ekliyoruz. Ardından C S V C S V Icons'tan Trend Arrow buluyoruz. Trend Arrow sıfır üç X P'yi buluyoruz. Bunu ekliyoruz. Ardından bunu e, aşağıdaki koordinatlar gözüküyor. sekiz yüzün kenarına çekeceğiz. Sayfada gözükmemesi için. Burası ideal. Ardından yukarı aşağı hareket istediğimiz için bunu yukarı yöne çevirmemiz lazım. Arrange'den Rotate ve saat yönü terse bir kere çeviriyoruz. Ardından içine girip input kısmına girip buna bir değer atacağız. Down seçerek Insert Function'dan D S P Rich Text Page Scroll seçiyoruz. Bunu buradan bulmamız biraz zor olacağı için ben elimle yazacağım. Umarım doğru yapmışımdır. Ardından beş yüz ikinci sayfamız ve üçte yukarı hareketini sağlıyor. Uygulayıp çıkıyoruz. Bundan bir tane daha aşağıya götürüp götürmek için. Bunu da Arrange Rotate'den iki defa çeviriyoruz. Ardından bunu da içine alacak. Buradaki üçü dört yapıp dörtte aşağı yönde yaptık. Uygulayarak compile edelim. Error verdi. Tekrar compile edelim. Bunları da alalım. Evet, hatayı bulduk. Scroll'u yanlış yapmışız. Tamamdır. Rapor al dedik. Rapor tamamlandı yazdı. Oraya I koyduğumuz için Türkçe karakter olduğu için soru işareti yazıyor. Tekrar rapor alalım ve raporlara bakalım. Gözüktüğü gibi aşağı ve yukarı hareketi sağlıyor. Ee, gözüktüğü gibi çalışıyor.